Herkese tekrar merhabalar. Videoyu bugün izleyenler için de iyi pazarlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir ve umarım hepiniz kendinizi iyi hissediyorsunuzdur. Bugün hep birlikte aklınızdaki kişiyle ilgili bir bakım yapacağız. Ve aklınızdaki insan sizin yokluğunuzda neler yaşıyor, hayatında neler oluyor, kendisini nasıl hissediyor? Hem buna baktığımız hem de onun aklına geliyor musunuz? Geldiğinizde ne hissediyor, ne düşünüyor? Bunlara, yani kısacası sizin yokluğunuza baktığımız bir tarot okuması olacak. Burada iki tane destem var. Yorumlarda Rabia Hanım'ın yorumunu <laughs> görmüştüm. Bakımların hem artık çok kısa olduğundan hem de ekstra kart çekmediğimizden bahsetmişti. O yüzden bu okuma birazcık daha böyle ekstraya kaçabilir ama bilmiyorum, ben biraz kısa öz okumalar sevdiğim için ne kadar uzatabilirim. Yine de bu okumada aslında onu yapmaya çalışacağım. Yine bir yorum daha görmüştüm ama yorum yazan ismini unuttum. O kişi de eski kartlarımızı kullanmamızı istemişti. O yüzden klasik kartlarımızı buraya aldım. Tabii Yaldız Tarot destesi çok eski kartlardan değil ama biliyorsunuz bu artık kaç yıllık? 15 yıllık bir kart. O yüzden onları buraya aldım ve iki tane deste var seçmenizi istediğim. Birinci deste bizim emektar, artık yaşlanmış, yani çıkmış boyası falan. Rider Waite Klasik Tarot destesi. Ve ikinci destemizde daha yeni olan Yaldızlı Tarot destesi. Destenizi seçtiğinizde aşağıdaki açıklama kutucuğundan, ama tekrar edeyim yorumlar kısmında değil, açıklama kutucuğunda dakikaları bulabilirsiniz. Umarım sizin için keyifli ve güzel bir okuma olur. Aynı zamanda yol gösterir. Bir de yine eklemek istediğim bir şey var. O da aklımdaki kişi bakımlarını evet yapacağım ama kişisel gelişim bakımları da yapmak istiyorum. Yani size has, sadece kariyerle kısıtlı değil, başka konular da olabilir. Aklınıza gelen konular, bakmamı istediğiniz durumlar varsa yorumlar kısmına bırakırsanız o tarz konuların da videolarını çekeceğim. Tamam, şimdi videomuza geçebiliriz. Ve birinci desteği seçenlerle başlayalım. İkinci desteği kaldıralım. <clears throat> Selamlar klasik tarot destesi Rider Waite destesini seçenler. Öncelikle bir bakalım aklınızdaki bu kişi siz onun hayatında yokken neler yaşıyor, hayatında neler oluyor, gündeminde neler var? Bunları bir öğrenerek başlayalım 5 kartla beraber. Tılsım dörtlüsü, kılıç altılısı, kupa şövalyesi, ortaya mı alsak şöyle biraz? Tılsım dokuzlusu, Ve kılıç ikilisi. Şimdi kişi kendi hayatında elinde kalanlara sahip çıkmaya çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Bu bir mal, bir mülk olabilir. Parasal konularıyla ilgili olabilir. Ama sahip olduğu her ne varsa, yani paradır, arkadaşlardır, çevredir. Sahip olduğu ne varsa bunlara dört elle sarılmış ve kaybetmek istemeyen bir enerjide. Yani hayatımda artık daha fazla kayıp yaşayamam, bir şeyleri kaybedemem dediği, birazcık da paranoyak olduğu bir süreçten geçtiğini söyleyebilirim. Hani sanki herkes onun üstüne geliyor, sanki böyle düşmanları var gibi hissediyor. Aynı zamanda bu kişinin gündeminde bir yer değişikliği, bir seyahat veya bir ayrılık olabilir. Yeni ayrıldıysanız budur. Ya da böyle bir şehir, ülke değiştirme durumu varsa, iş değiştirme durumu varsa budur. Ama bunun kendisine yeni fırsatlar getirebileceğini de düşünüyor bir yandan. Çünkü kişi dediğim gibi hani giden gitmiştir, elimde kalanları koruyayım durumunda. Tabii bu direkt sizle ilgili mi bilmiyorum. Ona daha net bir şekilde bakacağız. Ama şu an gündeminde olan konu bu. Bir yandan dış görünüşüne de burada kişinin çok önem verdiği gözüküyor şu sıralar. Hani daha sempatik gözükeyim, daha karizmatik gözükeyim, şeklim bozulmasın, pahalı şeyler giyeyim, takayım veya Instagram'a güzel fotoğraflar atayım gibi biraz şekline, şukluna da şu sıralar önem verdiğini ama şu an hayatta ne yapacağı konusunda belli kararlar alsa bile yine de kararlarında emin mi değil mi emin olamadığını görüyoruz. Yani bir şey yapıyor ama doğru mu yapıyorumu da zaman zaman sorguluyor. Belli yatırımlar yaptıysa bunların karşılığını beklediğini görüyorum. Atıyorum, örnek vereyim. Bitcoin'e para yatırdıysa, altın alıp satıyorsa, bir şeyler alıp satıyorsa bunlarla ilgileniyor. Yani gündemi daha çok kendisi, hani böyle eş dost akraba değil, kendisi ve kendi sahip oldukları şeklinde. Peki sorarak devam edelim bakalım. Bu insanın aklına hiç geliyor musunuz? Bu kişinin aklında mısınız? Biraz yukarı alacağım. Belki aşağıya da kart taşırız. O yüzden rahat görün diye alıyorum bunları, bu kadar <laughs> hareket ettiriyorum, tamam mı? Karıştıralım. <clears throat> Bu kişinin aklına geliyor musunuz? Aklında mısınız? Ölüm, İmparator, Ay, Kılıç Sekizlisi, Kupa Üçlüsü. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Çok sık aklına gelmiyorsunuz. Çok çok sık değil ama geliyorsunuz. Neden böyle söylediğimi açıklayacağım şimdi. Burada şey var. Bitmiş bir enerji var. Zaten hayatında yoksanız bitmiştir. <laughs> Burayı açıklamaya çok gerek yok ama evliliğiniz, ilişkiniz, iletişiminiz, bir şeyler bitmiş gözüküyor. Ve bu bitişten sonra kişi kendisine bir söz vermiş. Ben güçlü duracağım. Ben kendimi iyi hissedeceğim. Ben yoluma bakacağım. Önüme bakacağım. Yani öyle veya böyle gözyaşı dökmeyeceğim ya da üzülmeyeceğim gibi. Ama bir yandan da bu bitişte Korktuğu bir şey başına gelmiş gözüküyor. Aslında öyle bir bitiş olmuş ki kişi sanki ne yaparsa yapsın bunun etkisinden kurtulamayacağınızı düşünüyor. Yani adım atsam kabul etmez artık ya da bir şey yapamam, gitsem olmaz, şöyle desem olmaz gibi bir düşünce içerisinde. O yüzden de aklına getirmemeye çalışıyor ama bilinçaltındaki siz onu huzursuz ediyor bir yandan. Böyle bir durum var. O yüzden süreç dahilinde sizi aklına getirmemek için bazı durumlarda da bulunuyor kendisi. Başkalarıyla konuşmak, çevreyle vakit geçirmeye çalışmak, başka ortamlara girmeye çalışmak gibi bir durum içerisine de giriyor. Devam edelim. Aklına geliyor musunuz? Kupa dörtlüsü, değnek yedilisi, değnek prensi, güç kartı ve tılsım ası. Yani dediğim gibi çok sık değil ama ara ara aklına geliyorsunuz. Getirmemeye çalışan birisi var burada. Düşünmemeliyim diyen birisi var. Çünkü sizinle olan fırsatın artık tepildiğini veya tekrar güzel bir şekilde başlayamayacağına dair bir inanç var. O yüzden de kendi içinde size karşı olan his, duygu, düşünce bunları arka plana atmaya çalışan, bastırmaya çalışan. Hani örnek verecek olursam tam sizi düşünecek başka şeylere odaklanıyor veya kötü şeyleri hatırlıyor gibi. Çünkü içten içe size karşı hala bir arzusu var kişinin ama bir adım atarsa, bir şeyler yaparsa güçsüz pozisyona geçeceğini, sizin güçlü pozisyona geçeceğinize inandığı için yeni fırsatları şu an tercih ediyor olarak gözüktü bu insan. Peki bir planı var mı? Ya da işte niyeti nedir şu an sizinle ilgili? Buna da bakalım kartlarımızı karıştırarak. Kupa Prensi, Değnek Sekizlisi, Değnek Beşlisi, Aziz ve Mahkeme. Ay, tüm kartları yıktım. Şimdi bu kişinin niyeti aslında sizin ona bir adım atmanız. <laughs> İsteği bu yani. Öyle veya böyle sizden bir şeyler bekliyor. Hani o bir sevgisini göstersin, o bir adım atsın, o böyle bir direksiyonun başına geçsin de bu sefer ben <laughs> yan koltukta oturayım der gibi bu kişi. O yüzden niyeti isteği var sizinle iletişim kurmaya dair ama dediğim gibi güçsüz pozisyona geçmemek için ya da haksız olmamak için ya da tükürdüğünü yalamamak için bunu sizden bekliyor. Niyeti isteği bu yönde. Zaten kendisinin bir adım atarsa ya ters tepeceğini ya da dediğim gibi küçük düşüneceğini düşündüğü için de isteği bu. Yani sizden bir şey bekliyor. Şu evrede peki siz ona adım atarsanız yani bir yüzleşme olabilir, bir konuşma olabilir. Bunu da sorarız. Ama kişi daha çok hani armut piş ağzıma düş istiyor diyebilirim. Yüzleşmek istediği konular, konuşmak istediği konular var. Niyeti bu. Hatta sizinle tartışmak istediği konular da var. Niyeti bu.
Ama burada gördüğüm şey bunu siz yapmalısınız gibi düşünüyor açıkçası. Peki siz bu kişiye <clears throat> çok pardon. Adım atmalı mısınız? Kılıç onlusu, kupa yedilisi, aşıklar ve kılıç beşlisi. Kartlar diyor ki adım atma. Zaten o sana adım atacak 3 aylık bir süreç içerisinde. Çünkü hayal kırıklığına uğrayan sadece o değil, sen de öylesin. Yani sen de sırtından yara almışsın. Sen de kederlisin ve üzülmüşsün. Ve duygusal karmaşan senin de var. Ve bir şekilde aradaki dengeyi bozan sadece sen değildin. O da bunu yaptı. O yüzden burada senin çabasız kalman ve geri çekilmen çok önemli diyor kartlarım. Çünkü bu kişiye bir adım atmanız sadece onun egosunu okşayacak gibi gözüküyor. Evet, yüzleşirsiniz, konuşursunuz, doğru. Ama bu yüzleşme konuşma sonrasında bir noktaya varamayabilirsiniz. O yüzden 3 aylık vadede bu kişiden zaten size bir atak gelecek. Belli konuları konuşmak isteyecek. Ama burada sizin önünüze bakıyor noktasında kendinizi göstermeniz çok önemli. Yani şu an çünkü böyle çok duygusal, sizi sevdiğini söyleyen birisi yok karşımızda. Daha çok kendisine odaklı olduğu için egosunun tatmin olmasına ihtiyaç olacaktır. Yalnız kişiyi kötülemiyorum. İyi veya kötü demiyorum. Aranızda yaşananlar burada çok net bir biçimde çıkmadı. Ama ölüm enerjisiyle açtığımız için demek ki bir şeylerin süresi aranızda dolmuş ve birazcık çaba göstermeden zamana bırakılması gerekiyor. Ve kişinin de aklı karışık. Çünkü dediğim gibi başkalarıyla da vakit geçiriyor aslında kendisi belli bir noktada sizi aklına getirmemek için. O yüzden belli haksızlıklar da var bu dinamikte. Onun planı sizin adım atmanız noktasında ama atarsanız ters tepebilir. Bırakın kendi planına, <laughs> kendi kazdığı kuyuya kendi düşsün. 3 aylık vadede bir görüşme olacak şeklinde geldi. Sevgili birinci desteği seçenler, gelen enerjiler sizin için bu şekildeydi. Umarım faydalı bir okuma olmuştur ve umarım biraz da olsa sizin için yol gösterici olmuştur. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve daha fazla tarot okuması için, bireysel danışmanlık için Instagram Tarot La Voisin hesabıma mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Buraları toparlayalım.
Selamlar sevgili ikinci desteği Yaldızlı Tarot destesini seçenler. Öncelikle başlayalım bakalım. Aklınızdaki insan siz onun hayatında yokken ne durumda, neler yaşıyor, günleri nasıl geçiyor, gündeminde ne var? Bunları bir öğrenelim 5 kartla beraber. Tılsım dörtlüsü, birinci desteği de böyle açtık. Kılıç şövalyesi, kılıç dörtlüsü, Tılsım şövalyesi ve çılgın. Şimdi sevgili ikinci deste, kişide ne var <laughs> biliyor musunuz? Yıkılmadım, ayaktayım. Yani direkt gündemi bu. Yıkılmadım, ayaktayım, devriliyorum, hayır oturdum. <laughs> Yani böyle bir modda olduğunu görüyorum bu kişinin. Öncelikle birinci destedeki gibi tılsım dörtlüsüyle açtık. Şu an sahip olduğu şeylere sarılmış gözüküyor bu kişi. Belli cimrilikler söz konusu şu an. <laughs> Mesela borçlarını ödemiyor olabilir, birilerine borç vermek istemiyor olabilir, duygularını kimseye açmak, paylaşmak istemiyor. Birazcık hayatından hareketsiz bir dönemden geçiyor. Kendisini yorgun, hasta hissettiği bir dönemden geçiyor. Ama içten içe de eğlenme ihtiyacı duyduğunu görüyorum. Yani şey var kişide. Hani böyle akşama kadar bir şeyler yapıyor, akşam olunca depresyon bir şekilde yatakta yatıyor veya sabah hiçbir şey yapmıyor, akşam olunca böyle bir anda çılgınlık geliyor, bir şeyler yapıyor. Hani bir anlık istekle bir şeyler yaptığı ama genel olarak kendisini çok da huzurlu hissetmediği, düşüncelerde çok fazla boğulduğu, parasal meselelerin ve zihnin çok fazla gündeminde olduğu, zihnin dediğim yoğun düşünce hakimiyeti içerisinde olan bir noktada olduğu gözüküyor. Yani bir şeyleri umursamamaya çalışıyor aslında şu an gündeminde bu insan. Umursamaz kalmaya çalışıyor. Hayır, önemli değil bazı şeyler. Ben yıkılmadım, <laughs> oturuyorum demeye çalışıyor. Bir yandan kendi içinde bir öfkesi de olduğu gözüküyor. Ama bunu dışarıya yansıtmıyor. Böyle bir durum içerisinde, güncel durumda. Yani bir böyle bir mesela bir yerden story attığını görüyorsanız, gezdiğini, bir şeyler yaptığını, bir yapıyor, bir gidiyor yatıyor, böyle birkaç gün depresif geçiyor gibi bir enerjide. Ama çılgınla bitirdiğimiz için de dediğim gibi genel olarak hani hiçbir şey umursamıyorum, eğlenceme bakacağım gibi aslında dışarıya bir imaj çizmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Peki sevgili ikinci deste. Bu kişinin aklına geliyor musunuz? Geliyorsanız nasıl, ne düşünüyor, ne hissediyor? Hep birlikte buna bakarak devam edelim. Tılsım beşlisi. <laughs> Gelmez olur musunuz? Ah çok minnoş. Azize. Kupa onlusu. Çok çok minnoş.
Kılıç dokuzlusu. Kıyamam ya. Kule. <laughs> Evet. Evet, evet, evet. Bu kişinin aklına geliyorsunuz. Bakın destenin altında kupa şövalyesi geldi ama her neyse. <laughs> Şimdi aklına geliyorsunuz ama ne biliyor musunuz? Ya genel olarak hayatında kendisini bir yoklukta hissediyor bu kişi. Kendisini bir eksik hissediyor. Yani yarım kalmışlık var burada kişide. Aranızdaki sessizlik, sakinlik, durgun dönem içten içe bu insanı yiyor, bitiriyor gibi. Sizi özleyen birisi var burada. Sizin yasınızı tutan birisi var. Ve bitti olarak görmüyor açıkçası. Şimdi kule kartıyla dedim ya, yıkılmadım ayaktayım diyor. Evet, bir şeyler yıkıldı, sarsıldı ama hayır. Böyle bitmedi, böyle bitemez, böyle bir düşünce içerisinde. Bizim aramızdaki şey bitmedi, ilişkimiz bitmedi, konuşmamız bitmedi diyor. Ve eğer size bir haksızlık yaptıysa bu insan üzgün, siz ona bir haksızlık yaptıysanız daha da üzgün. Çok sık düşünüyor sizi. Gece yatmadan önce düşünüyor. Mesajlar atmak istiyor. Bir şekilde orada olduğunuzu, yanında olduğunuzu bilmek istiyor ve sizinle geleceğe yönelik planları ya da hayalleri var. Çok gelecek olmak zorunda değil ama birlikte vakit geçirme, birlikte bir şeyler yapmaya dair planları var. O yüzden ben ilk sizi sorduğumda bu kişi bana sizi düşündüğünü ve acı çektiğini, üzgün olduğunu, gerçekten çok fazla aklında olduğunu, zihni sizi çok fazla kurcalıyor. Zihni kendisini sizinle çok fazla kurcalıyor. Ve böyle bir şey var, hani yarım kaldık, eksik kaldık, parçalandık gibi bir düşünce durumu söz konusu. O yüzden çok sık düşündüğünü ve hatta gün içerisinde moralinin de bozulduğunu söyleyebiliriz. Peki devam edelim. Değnek ikilisi, asılan adam, değnek altılısı, kupa beşlisi ve değnek üçlüsü. Burada çok yoğun bir merak duygusu çıktı. Ve destenin altında da talih çarkı, kader çarkı var. Şimdi çok yoğun bir merak duygusu çıktı. Sizi yüksek ihtimalle stalkluyor, haber almaya çalışıyor zaten bu insan. Ama çok fazla. Yani aklına geldiğiniz her an, çok da aklındasınız. Bakıyor bir yerlerden. Belki uzaktan bakıyor, belki sosyal medyadan bakıyor ama nereden haber alabilirse oradan haber almaya çalışıyor. Şu an bir şey yapmıyor gibi gözüküyor. Şu an bir şey yapmamasının sebebi birazcık daha sessiz kalıp olayların gidişatını nasıl değiştirebilir ve nasıl bir zafer elde edebilir sizin kalbinizde, gönlünüzde veya hayatında, bunu incelemek. Aynı zamanda birazcık dediğim gibi hüzün, keder duygusu da var. O yüzden hani düşüncesi şu: Bu durumdan nasıl çıkarabilirim bizi? Nasıl çıkabiliriz? Gerçekten her şey bu kadar yıkıldı mı? Yoksa olumlu bir şey olur mu bizim için? Bir şans bekliyorum diyor. Bir yeşil ışık bekliyorum. Yani hayattan bir işaret alsam ya da ondan bir işaret alsam bunu kovalıyor bu kişi. Ama üzgün birisi var. Burada şu an böyle aşkı, duyguyu, aşkı, sevgiyi duygusal olarak hani acı şeklinde yaşayan birisi var diyebilirim. Peki kartları karıştırarak devam edelim ve açalım. <laughs> Bu insanın sizinle ilgili niyeti, planları neler? Ne niyetliyor, ne planı var? Ne yapmayı düşünüyor sevgili ikinci desteği seçenler? Kupa ikilisi. Tabii ki ilişki yaşamayı, yani <laughs> beraber olmayı, bu kadar basit. <laughs> Tılsım kraliçesi. Yine kader çarkı. Kılıç uşağı ve kupa yedilisi. Burada da adalet kartı var. Şimdi öncelikle kişi size haksızlık yaptıysa bu haksızlığı kapatmak istiyor. Siz ona haksızlık yaptıysanız da sizden bu haksızlığı kapattığınızı görmek istiyor. Bunun yanı sıra içten içe aslında sizinle niyeti barışmak, uzlaşmak, tekrar beraber olmak, birlikte vakit geçirmek, karşılıklı birbirinize karşı duygularınızın olduğunu hissetmek ve birbirinizi olduğunuz gibi kabul etmek. Yargılamadan, haksızlık yapmadan, ihanet etmeden, yani olduğu gibi birbirinize şansı vermek ve bu konuda hala şansınız olduğuna inanıyor. Hiçbir şey olmazsa ben zaten bir adım atacağım. Yani bir iletişim kuracağım ve şansımı deneyeceğim. Sonra gelişen duruma göre de isteklerimi ona söyleyeceğim. Ben buna bir yön vereceğim diyor bu insan. O yüzden niyeti ve planı en ufak yeşil ışık gördüğünde veya zamanı olduğu hissettiğinde bir araya gelmek adına sizinle bir konuşma yapmak ve iletişim kurmak, aynı zamanda zihnindekileri açmak. Bunun yanı sıra sizden de beklentileri var. Ona gerçekten karşılık vermenizi istiyor. Gerçekten karşılığında duygularınızı sunmanızı, gerçekten karşılığında onun da sizin de ona barışmayla gitmenizi bekliyor. Peki burada şunu soracağım. Birinci destede şu vardı. O kişi bir adım bekliyordu. Buradaki insan ben de adım atarım, sorun yok diyor. Birlikte olmak istiyorum diyor. Gerçekten onun attığı bu adıma karşılık vermeye değer mi bu insan? Buna değer mi? Değnek yedilisi, güneş kartı, kupa üçlüsü Ve İmparatoriçe. Değer, değmesinin sebebi şu. Evet, çok fazla kıskançlıklar olabilir arada veya çatışmalar olabilir. Ama ne olursa olsun birbiriniz için bir mutluluk kaynağısınız. Birbiriniz için bir enerji kaynağısınız. Birbirinize desteksiniz. Birbirinize keyif verensiniz. Yani sizin yaşanacak gerçekten güzel şeyleriniz var. İşte nişanlanma gibi, ailelerle tanışma gibi, çevreyle daha çok vakit geçirme gibi. Ve bu insan sizi gönlünde, kalbinde bir yapacak bir insan. Yani sizden başkası olmayacak. Siz deyince akan sular duruyor bu kişi için ama hayatının aşkısınız bu kişinin. Kendi kalbinde böyle niteliyor sizi. O yüzden hak ettiğiniz imparatorluğu hem size sunacaktır bu insan, hem de şu saatten sonra sizi mutlu edecektir. Bu yüzden beklemeye veya kişinin attığı adıma olumlu karşılık vermeye değer. Ha, tabii ki bu her şeyi salın demek değil. Durumunuza göre değişir. Ama burada gönülden, içten bir şeyler var sevgili ikinci desteği seçenler. Sizin de okumanız bu şekildeydi. Umarım yol gösterici olmuştur, size yardımcı olmuştur ve umarım bakımı beğenmişsinizdir. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve daha fazla tarot okuması için ve bireysel danışmanlık için Instagram tarotlavoisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.